iki bin on sekiz yılından bu yana Torino ekibi Juventus'ta forma giyen Portekizli süper star Cristiano Ronaldo'nun geleceği netleşti. Hakkında Paris Saint-Germain ve Manchester City'ye gideceğine yönelik haberler çıkan Ronaldo, İtalya'da kalacak. Juventus'un başkan yardımcısı Pavel Nedved, oyuncunun geleceği hakkında yaptığı açıklamada, Ronaldo, pazartesi günü Torino'ya dönerek antrenmanlara başlayacak ve bu sezon takımda kalacak sözleriyle transfer iddialarına son noktayı koydu. otuz altı yaşındaki Portekizli yıldızın, Juventus'la bir yıl daha sözleşmesi bulunuyor. Juve formasıyla toplamda yüz otuz üç maça çıkan Ronaldo, yüz bir gol atıp yirmi ikide asistlik performans gösterdi.